Çünkü sen baba olamadın ama katil oldun.
Hülya Avşar, Mehmet Aslantuğ ve Deniz Çakır'ı buluşturan Masumiyet dizisinin genç yıldızları Serkay Tütüncü ile İlayda Alişan, geçen hafta sonu sahilde çekim yaparken magazin hattı kamerasına takıldı. Alişan yırtmaçlı eteği nedeniyle çekimlerde zaman zaman zor anlar yaşadı. İlayda Alişan'la Serkay Tütüncü'nün yakınlaştığı sahnelerde dikkat çekti. İbrahim Kutluay ile Edwina Sponza çifti geçen pazar Bebek'te görüntülendi.
Pazar gezmesi sanırım.
Yok, markete alışverişe gidiyoruz.
Geçmiş olsun, bir Covid atlattınız efendim.
Çok şükür, iyiyim, iyiyim.
Ayhan abi.
Ne oldu mu?
Atlattınız mı? Kötü tat kaybı falan.
Oldu oldu, onlar oldu. Atlattık.
Karantina süreci.
Böyle bir gün düşeceksiniz. Çok
İyi yani, evde, dizi.
Kutluay'ın bir küs bir barışık ilişki yaşadığı sevgilisi Edwina Sponza ile ilgili soruya çok şükür buluştuk yanıtını vermesi dikkat çekti.
Dinlenmek güzel geldi.
Edwina Hanım'la buluştunuz efendim.
Evet, buluştuk. Çok şükür. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
İstanbul'a gelen Azeri fenomen Bayram Nurlu, Mısır'da Bülent Ersoy, Safiye Soyman ve Banu Alkan'ı buluşturan Dünya Güzellerim tarzında bir çekim yaptıklarını anlattı.
Sosyal medya için Mısır'a gittik. Çok güzel çekimlerimiz oldu. Yayda artık Bakü'de çok sizde vardı ya Dünya Güzellerim. Öyle bir program çektik. İnşallah ki yayda Bakü'de yayımlanacak.
Ünlü oyuncu Dolunay Soysert, geçen pazar Bebek'te köpeklerini dolaştırırken görüntülendi. Soysert son olarak Aslı Enver ve Ebru Cündübeyoğlu ile çıktığı Çanakkale tatilinden yaptığı paylaşımlarla dikkatleri üzerine çekmişti.
Yine bindim arabama, öyle hızlı gidiyorum ki geride kalır aynada hızla geçer tüm gerçekler.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyiyim, çok iyiyim, çok teşekkür ederim.
Efendim, Çanakkale tatilini sorsak nasıl geçti?
Güzeldi, süper.
Bayağı paylaşımlar falan yaptınız ama.
Evet, güzeldi, çok güzel.
Hasret giderdiniz galiba.
Evet, biraz öyle oldu.
Uzun zamandır
<laughs> Çok çalışıyoruz ikimiz de ondan dolayı.
Ünlü oyuncu bir gün sonra da Arnavutköy'de bir dondurmacıda kameralara yansıdı.
Güzel havayı fırsat bildiniz herhalde böyle dondurmayı.
Kapanacağız galiba ne yazık ki.
Bugün evet, bugün itibariyle evet, Ramazan'ın başlangıcıyla beraber herhalde şimdi yeme içmeyi paket servise döndüreceğiz sadece ve sadece herhalde.
Öyle bir sonuç var galiba, evet. Ee, evet, bir süre için öyle olacak.
Siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Her şey yolunda. Geçtiğimiz günlerde de yine bir fotoğraf attınız, Aslı Enver'le falan beraber fotoğraf attınız herhalde.
Her şey çok iyi. Evet, aha. Bir film çekiyoruz şimdi. Bugün son günüydü, bitti.
Aa.
Ee, öyle küçük bir tatildi o, kaçamaktı.
Ee, nasıl bir film, nasıl bir şey bekliyor bizi, ne zaman belli mi?
İnşallah sinemalara girmeyi başarırsak bir sene sonra <laughs> göreceksiniz.
Şey, e, dijitale falan değil, direkt yani e, sinemada mı?
Evet, inşallah sinema hedefli, evet.
Asıl yani beyaz perde mi?
Evet, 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 aynen öyle.
Dolunay Soysert daha sonra arkadaşlarıyla dondurma keyfi yaptı.
O kıyafetle gördüm.
Spordan geldik, evet, spordan çıktık. O yüzden ben dondurmamı yiyeceğim şimdi.
Ee, beyefendi e, erkek
Arkadaşlarım benim, hepimiz spor arkadaşlarıyız.
Evet, süper, teşekkürler.
Evet, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Oh mama, tú eres la fama, estás conmigo y te va mañana.
Ünlü teknik direktör Okan Buruk, geçen pazar eşi Nihan Buruk'la Bebek'te kameralara takıldı. Koşarak yolun karşısına geçen Buruk, kahvaltı için simit aldı. Okan Buruk, simitleri alıp yolun karşısında kendisini bekleyen eşi Nihan Buruk'un yanına gitti. Eda Taşpınar İstinye'de spor salonu çıkışı görüntülendi. Ünlü stilist beyaz saçlarıyla dikkat çekti.
Eda Hanım nasılsınız? Birkaç kelime.
Kusura bakmayın. Kolay gelsin.
Birkaç kelime konuşsaydınız.
Çok mersi.
Taşpınar ertesi günse yine spor salonuna geldi. Yeni alınan pandemi yasakları nedeniyle salonun kapalı olduğunu öğrenen Taşpınar hızla geri döndü.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before.
Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito.
Ebru Şallı'nın eski eşi Harun Tan'a cipinin ön camına görüş açısını etkileyen siyah film taktırdığı için üç yüz on dört T L ceza kesildi.
Oh my God, you blow my mind.
Harun Tan konuyla ilgili sorulara yanıt vermek istemedi.
Harun Bey merhabalar.
Cezayı niçin yediniz acaba Harun Bey? Efendim?
Geçen haftalarda eşi Berkay'la Dubai'de yaptığı tatille gündeme gelen Özlem Ada Şahin, Etiler'de kameralara takıldı.
Özlem Ada Şahin üşüdüğünü belirtti ve koşarak bir bankaya girdi.
Ama üşüyorum vallahi.
Tuğba Yurt, Nişantaşı'ndaki özel bir hastanede koronavirüs aşısı yaptıran annesine eşlik etti.
Annemin e, aşısı için geldik, randevu almıştık. Korona aşımız olacağız inşallah. <laughs> Onun için geldik, bir sıkıntı yok çok şükür.
Siz nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim, iyiyim. Evet, evet. Heyecanlıyım biraz ama olmamız gerekiyor. Onun için herkesin olması gerekiyor bence, sırası gelen. <laughs>
Yurt, Ersay Üner imzalı yeni şarkısı Benim Onun kısa sürede çok sevildiğini anlattı.
Çok da güzel gidiyor tıklanması da YouTube'da da. Çok mutluyum sonuçtan. Yani kısa sürede sevildi. Evet, çünkü uzun sürede zamandır da böyle e, şarkılar artık bu pandemi sürecinden dolayı çok fazla hızlı gitmiyordu. İnsanlar çok fazla dinlemiyordu ama sanırım Benim O ilk oldu. Bu kadar hızlı ilerleyen şarkılardan biri oldu. O yüzden mutluyum.
Tuğba Yurt, pop müzik bitti diyenlere şarkımızla cevabımızı veriyoruz dedi.
Pop müzik bitmez canım, öyle bir şey yok yani. Tabii bir dönem, her dönem farklı müzik türleri bir şekilde göz önüne geliyor belki daha fazla ama müzik türleri hiçbir zaman bitmez. İyi iş sunduğunuz müddetçe devam ediyor. Biz de şarkılarımızla cevabımızı veriyoruz.
Ünlü manken Şebnem Schaefer, Ankara'da düzenlenen bir gelinlik defilesinde podyuma çıktı. otuz yedi yaşındaki Schaefer, insanın böyle güzel gelinlikleri görünce evlenesi geliyor dedi.
Gelinlik çok yakıştı.
Ben bayıldım.
Var mı sizin de bir düşünceniz?
Valla. Yani aslında şöyle, ben şu anda otuz yedi yaşındayım ve ben ne zaman Türkiye'de başladım modelliğe? on altı yaşımda. İşte yirmi bir seneden beri modellik yapıyorum ve birçok kez e, gelinlik giydim. Yani insanın gerçekten bunları görünce insanın evlenesi geliyor. Yani gerçekten onun için bir düğün yapalım, bir damatla birlikte böyle <laughs> ayarlayalım, değil mi? <laughs> Aday var mı bilmiyorum.
Ünlü model Ece Sükan, Arnavutköy'de görüntülendi. Son olarak Gülperi dizisinde seyirciyle buluşan Sükan, yeni proje görüşmeleri yaptığını anlattı.
Mutfak alışverişi için galiba.
Aynen, gazete ve mutfak alışverişi.
Dizi diyordunuz, ne oldu? Gelişmeler var mı?
Şu anda yok, bakıyoruz. Şu anda yok. Başka öyle diğer işlerimi yapıyorum.
Ev, evdesiniz.
Evdeyiz. Ya bu sürü iş yapıyorum canım, proje yapıyorum, kampanyalar, e, markalarla işbirlikleri öyle.
Ece Sükan, her yıl olduğu gibi bu yazda yakın dostu Cansu Dere ile Marmaris'e gidebileceğini söyledi.
Yaz da geliyor, ne yapacaksınız? Var mı planlar?
Vallahi şu anda hiçbir şey yok ama umarım her şey düzelir, iyiye gider ki güzel bir herkes şöyle bir rahatlar, dinlenir, e, sağlığına kavuşur, iyi bir yaz geçiririz. Size de kolay gelsin.
Can, Cansu Hanım'la bir Marmaris planı var mı bozduğun?
Yaparız herhalde.
Peki. Sağ olun.
<laughs> Bay bay.
Hoşçakalın.